Selamlar arkadaşlar. Bugün Netflix'in en çok beklenen filmi olan Kül'ü inceliyorum. Şimdi hemen videoya geçeyim. İyi seyirler. Açıkçası film çok beğendiğim bir kadroya sahip. O yüzden önce kadroyla başlayayım. Başrolde Funda Eryiğit, Mehmet Günsür ve Alperen Duymaz yer alıyor. Nur Sürer ve Yıldıray Şahinler gibi isimler de onlara eşlik ediyor. Yönetmen koltuğunda Erdem Tepegöz otururken senaryo ise Erdi Işık'a ait. Konusuna geldiğimde film zengin bir kadının basılmamış bir romanı okumasıyla başlıyor. Baş döndürücü fanteziler tehlikeli bir yasak aşk ile beraberinde gelerek kadın hayatını alt üst ediyor. Biz de bu sürece eşlik ediyoruz. Filmi birinin gerçek ve hayal arasındaki paradoksu sorguladığı düşüncelerle başladık. Ardından da karakterlerimizi tanıyacağımız o kutlamayla devam ettik. Daha en başta kitabın bağlayıcılığını beğendim. Mükemmel bir hayata sahip olmasına rağmen monotonluğa kapılmış Gökçe'nin kendini sürekli sorgulatan bir kitabın etkisinde kalması çok olağandı. Lüksün içerisinden birden Balat'ın gündeliğine girilince verilen tepkiler de yerindeydi. Ara ara uçuşan küller sahnelere çok güzel yedirilmiş. Zaten güzel görsel efektlerle de filmi desteklemişler. Ayrıca bazen gözden kaçsa da filmde bölge bölge ayrılan bir renk tonlaması hakim. Balat'ı daha nostaljik göstermek için hafif sarı filtre kullanılmış. Ancak kendi bölgesinde daha koyu ve soluk bir renk tonlaması var. Filmin sevişme sahneleri ikiye ayrılıyor. Bir yerde tamamen cinsel ihtiyaçlardan oluşan sevişmeler, diğer yanda duygusal tatminlere yönelik sevişmeler. Yine her birinde kullanılan tonlar birbirinin zıttı şeklinde. Gökçe'nin hayat enerjisinin yavaş yavaş yükselmesi benim hoşuma gitti. Metin Ali ile olan durumun ilerleyişi biraz fazla hızlı. Kenan'ın durumu da kasvetli bir şekilde ilerliyor. Etik açıdan bakınca doğru olmayan çok fazla şey var. Ancak film bunları güzel işliyor. Kenan ve Gökçe'nin evliliğiyle ilgili detaylar verilmediğinden konu hakkında yorum yapınca birçok şey havada kalıyor. Ancak aralarında sıcak, samimi bir evlilikten çok tamamen mantık, kariyer ve gösteriş üzerine kurulu bir bağ var gibi algılanıyor. Gökçe'nin kendini buluşu ve kaybedişi o kadar güzel yansıtılmış ki Funda Eryiğit bildiğiniz karakteri yaşamış. Final sahnesi aşırı derecede gergindi. O arada kalmışlık, karakterlerin sıkışıklığı, Kenan'ın kendinden eminliğinin yanında diğerlerinin kafa karışıklığı beni izlerken çok gerdi. Gökçe'nin her şey ortaya çıktıktan sonraki ruh hali ve yaşananlar aşırı derecede etkileyiciydi. Filmin başında duyduğumuz konuşmanın gerçek halini vermeleri de güzel bir hamle olmuş. Çünkü gerçekten beklemediğim biri konuşuyordu. Üstelik gerçeğin çarpıtılarak verilmesi de bir nevi ters köşeydi diyebilirim. Ayrıca bu konuşmada Gökçe'nin durumuyla ilgili küçük bir detay veriyorlar. Finalde Taner'in konuşması ve konuşma sırasında Lale'yi görmemiz de bu durumu açıklıyordu. Çünkü Gökçe'nin durumu en yakın arkadaşı Lale tarafından bir ekmek kapısına dönüştürülmüş. Taner'e yeni bir kül yazmasını sağlamıştı. Yani dost kazığı da araya bir yere eklenmiş oldu. Ben filmi gerçekten çok beğendim. Harika desteklenmiş ve görsel açıdan çok iyi bir iş çıkarılmış. Ana karakterin hikaye etkisi, gelişimi ve çöküşü çok güzeldi. Metin'in aslında hiçbir olağanüstü yanı yok. Onun bağlayıcılığını açıklayan da Kenan oldu. Çok güzel yazılmış bir hikayede ana karaktere aşık olunmasını izledik aslında. O kadar bağımlı oldu ki karakteri görmeden tanıdı, yaşadı ve görünce de kendi benliğini kaybetti. Kenan'ın bahsettiği fiktofilya tam olarak bu. Kurgusal karaktere aşık olmak.
Harika bir iş çıkarılmış. Olan Kenan oldu ama kitaba uygun bir son lazımdı. Ben Kül'ü çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Beklentilerinizi karşıladı mı? Düşünceleri yorumlarda bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.